Herkese güzel videodan daha selamlar arkadaşlar. Ben STYLER X ve bugün arkadaşlar sizlere bir açıklama videosu atacağım. O sırada bir tane imha girdim. Hem imha girmişken açıklama videosunu da atayım diye işte. Arkadaşlar bugün konuşacağımız konu Standoff 2. Arkadaşlar bildiğiniz gibi şöyle, bu arada arkadaşlar oyuna pek takılmayın. Aim bayağı uzun zamandır girmediğim için. Bu arada ben bu videoyu gecenin 2.42'sinde çekiyorum. Kendi kafamı... Neyse arkadaşlar, şimdi kanalın gidişatı ile ilgili birkaç bilgi vereceğim ve kısa bir açıklama videosu yapacağım. Arkadaşlar bildiğiniz gibi biz Standoff 2 kanalıydık ama sonradan Wild Rift diye bir LoL oyununa geçtik. LoL'ün mobil versiyonuna geçtik. Şimdi arkadaşlar benim niye Standoff 2'yi bu kadar çabuk bırakıp LoL mobil işte bu kadar çabuk çekmeye başladığımı soranlar olacaktır elbet. Bu arada o adam bombayı ağzının içine yedi lan. Her neyse arkadaşlar, dediğim gibi yani. Şimdi arkadaşlar Standoff'la ilgili artık Standoff'tan zevk almadığımı kesinlikle söyleyebilirim sizlere. Çünkü arkadaşlar bunun bir sürü nedeni var. Standoff'ta bayağı bir hile çoğaldı açıkçası. Düşünmediğim kadar hile var. Ayrıca oyundan zevk almıyorum. Oyunla ilgilenen yok ve içerik üretemiyoruz. Yani Standoff'ta düşünüyorum düşünüyorum, belli bir içerik kalmıyor. Başka YouTuber'lardan da içerik çalmak istemiyorum. Ben kendi kanalımın arkadaşlar, kendi içeriklerimle, kendi bana özel olan içerikleriyle oynamak ya da abone kazanmak istiyorum. Ama işte Standoff 2'de kalmıyor arkadaşlar belli bir süre sonra. Çünkü zaten kitlesi de az olan bir oyun da Standoff 2 zaten kitlesi az olan bir oyun. Yani maksimum kitleye ulaşsak bile arkadaşlar zaten alabileceğimiz en yüksek abone sayısı makul. Bunu siz de gayet iyi biliyorsunuz arkadaşlar. Yani 1 milyon abone olamayız Standoff çekerek mesela, atıyorum. 1 milyon abone hayatta olamayız yani. Her oyunu yükleyen Standoff 2'de işte dese ki bize, efendime söyleyeyim, hemen abone olsa, işte her oyunu yükleyen abone olsa bize bile bir yere gelemeyiz. Çok yüksek bir yerlere gelemeyiz arkadaşlar. Bu arada şuradan da bir çık. Yani arkadaşlar Standoff'la gelişmemiz bayağı bir zor. Arkadaşlar bu yüzden Standoff videolarını olabildiğince azalttım. Zaten Standoff 2'de bu arada arkadaşlar gece olduğu için çok bağıramıyorum, ailem uyuyor. Ailesiyle yaşayan bir insan olduğum için artık bunu da mazur göreceksiniz. Gecenin ikisinde bu videoyu çekiyorum. Kanalın gidişatı için arkadaşlar söylemem gerekirse Standoff videolarını azaltacağım arkadaşlar. Yani 40 yılda bir Standoff 2 videosu atacağım, işte atıyorum. Bir haftada mesela bir tane Standoff 2 videosu atacağım mesela, her gün video atıyorsam.
Bir tane Standoff 2 videosu atacağım, öyle yapacağım. Ama arkadaşlar Standoff 2'yi bırakmayacağım. Çünkü benim kitlemin belli bir kısmında Standoff 2 için bana abone. Onları yarı yolda bırakmak istemiyorum. Yani bir LoL'e başladık diye hemen Standoff 2'deki abonelerimi satacak değilim. Beni takip eden abonelerimi. Benim dostlarım var mesela. Onlar izliyor beni. Her neyse arkadaşlar, dediğim gibi 40 yılda bir Standoff 2 videosu atacağım, bir haftada bir vesaire, ama şöyle bir şey olacak arkadaşlar, işte atıyorum rekabetçi mi çekeceğim? Çok komik bir rekabetçi hazırlayacağım sizlere, böyle çok bol montajlı, böyle her dakikasında neredeyse güzel güzel montajlar olan, işte efektler, işte ne bileyim değişik değişik bir anda böyle <laughs> ne bileyim efektler, filtreler, böyle montajlı videolar hazırlayacağım. Yani 40 yılda bir yapacağım bir videoyu çok emek harcayarak yapacağımı söylemek istiyorum sizlere. Onun dışında arkadaşlar Standoff 2'den artık zevk almıyorum. Sizlere de zevk vererek izletemiyorum. Başka oyunlara da zaman ayırmam lazım. Benim başka oyunlarda takımıma destek çıkmam lazım. Maalesef ki. Benim bir takımım var. Başka oyunlarda vesaire. Onlara yardım etmem lazım. Onlara söz verdim çünkü. Biz bir takımız yani, takımda mesela düşünün bir vücuttasınız mesela. Bir vücutsunuz. Vücudun bir organı eksik oldu mu o vücut adam akıllı çalışmaz. Yani maksimum bedensel işte yani her neyse anladınız işte beni. Maksimum seviyesinden daha düşük bir seviyede çalışır. Yani gene çalışır ama daha düşük bir seviyede çalışır. O yüzden arkadaşlar kanalda Standoff 2 videoları bayağı bir azalacak. Bu açıklamayı yapmak için bu videoyu çekiyorum bu arada. Artık bunu kaçıncı kez söylüyorum. Umarım beni anlayışla karşılarsınız arkadaşlar. Yani bu benim için kötü bir şey. Yani sizler için kötü bir şey, Standoff 2 kitlesi için, benim kanalımda zaten çok abone yok da. Kötü bir şey. Umarım beni anlayışla karşılarsınız. Hem üstelik gelişmemiz için de artık başka oyunlara adım atmamız lazım. Sadece Standoff 2 ile olmaz, böyle gitmez arkadaşlar, emin olun. Wild Rift'i çekmemin sebeplerine gelecek olursak arkadaşlar, oyunla ilgilenen var. Oyuna bol bol güncelleme geliyor. Oyunda bol bol içerik çıkartabiliyorum. O yüzden bir sürü video çekiyorum onda. Ha yani şu ana kadar 15 tane video çektim. Ve bu 15 tane video sadece çeyreği bile değil o oyunun, emin olun. Yani daha çok fazla içerik çıkartılacak şey var o oyunda. Hele benim de o oyunla ilgili çok güzel fikirlerim var.
Standoff 2'yi de daha fazla çok fazla devam etmeyeceğim. Dediğim gibi bir haftada bir gireceğim belki oyuna. O da video çekmek için gireceğim. İşte o da bol montajlı bir tane video hazırlayıp onu atacağım YouTube'a. İşte atıyorum LoL'de video çekemedim mi? Standoff 2'ye gireceğim işte. Standoff 2'de video çıkarsa Standoff 2'ye atacağım. Evet arkadaşlar, bir videomun daha sonuna geldik. Oyunu bırakmamın sebebini de zaten biliyorsunuz. Yetkililer oyunla ilgilenmiyor. Oyunda hileler çoğaldı. Acayip çoğaldı hem de hileler. En azından Wild Rift'te böyle bir şey yok. Yani gene Wild Rift'te de bayağı hile var. Karşıma denk geliyor bazen arada maphack'ler çıkmış yani. Daha oyun yeni çıktı ama maphack'ler çıkıyor yani hemen arkadaşlar. Artık bunları satıyorlar mı böyle teşkilatlar herhalde. Her neyse arkadaşlar. Dediğim gibi ben daha böyle Türkiye kitlesini önemseyen bir oyunla daha gelişmek isterim. Hem böyle Türkiye kitlesini daha çok hitap eden, hem böyle Türkiye yetkililere sahip olan, bize yardım eden, ayrıca oyunla ilgilenen, biz hatamız olduğu zaman bunu düzeltmek için çaba sarf eden insanların yaptıkları oyunları oynamak istiyorum. O yüzden de arkadaşlar dediğim gibi Standoff'u azaltacağım ve Wild Rift kanalında artık daha çok çoğalacak. Wild Rift artık daha fazla olacağı için. Evet arkadaşlar, videomun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Şu zamana kadar, yani şu dakikaya kadar izleyen varsa, eğer bana destek olmak isterseniz arkadaşlar kanalıma abone olabilirsiniz, videoma like atabilirsiniz vesaire vesaire. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.